Geldik dengeye etki eden faktörlere. Zaten dengenin en önemli kısmı da açıkçası burası. Denge demiş olduğumuz biliyorsunuz hiçbir şeyin tamamen tükenmediği, hiçbir şeyin tamamen harcanmadığı, dengedeki bir şeyi değiştirmezseniz eğer her şeyin derişimlerin sabit kaldığı sistemlerdi. Fakat biz dengeye fazladan bir etkide bulunursak, işte derişimini değiştirirsek maddelerden birinin, kaba başka bir şey eklersek, kaptan bir şey çıkarırsak, sıcaklığını değiştirirsek falan, bu şekilde dengenin bütün her şeyi bozulmuş oluyor. Dengenin bozulan öğelerini yerine koymak da yine dengenin işi. Mesela diyelim ki biz sınıfta 5 kişiyiz ve 5 kişi sınırımız var. Ben sınıfa bir 6. kişiyi getirdiğim zaman ne yapacağız? Diyeceğiz ki hayır, bu fazla, o zaman çıkarmamız lazım. Ya da tam tersine bizim 5 kişi olmamız lazım yine. Ben bir kişiyi dışarı çıkarıyorum, 4 kişi kaldık. Ne yapmamız lazım? Bir kişi daha ilave edip yerine koymamız lazım. Yani denge eğer yukarıdan bir etkiyle siz madde eklerseniz onu çıkartmaya çalışır, eksiltmeye çalışır. Eğer madde çıkarırsanız da tam tersine onu arttırmaya çalışır. Derişim bunlardan bir tanesi. Biz bu şekilde dengenin kendi kendine eski haline gelme çabasına Le Chatelier ilkesi diyoruz. Derişim de bunlardan birincisi. Bir tepkime üstünden göstereyim. 2x artı Y, bunlar gaz. Z katısı ve T gazı diye böyle bir tepkime yazdım. Birinci ihtimalim. Diyorum ki kaba X eklenirse, bakın şu anda en başında benim tepkimem gayet güzel bir şekilde dengedeydi ve KC'si de diyelim ki 4'tü. Her şey sabitti. Fakat ben kaba X eklememle birlikte şöyle bir etki oluşmuş oluyor. Kaba eklemiş olduğum X sebebiyle X'in fazlasını azaltmaya çalışacak. Nasıl fazlasını azaltır? X'i harcayarak. Ne yöne tepkimeyi çevirmesi lazım? Bu tarafa. Çünkü bu tarafa doğru hızlandırırsa ne yapacak? X'in fazlasını harcamaya çalışacak. O zaman şöyle diyeceğim. Terazi gibi düşünün bunu. Kaba X eklediğimde terazinin kefelerini dengelemek için Z'yi ve T'yi oluşturarak ne yapacak? Girenleri ve ürünleri kendince dengelemeye çalışacak. Kaba X eklenirse denge ürünler yönüne kayar. Peki neler olacak bir bakalım. Molleri bir inceleyelim. Moller açısından. Şimdi dengenin ürünlere kayması ile birlikte Y vardı ve harcanıyor. O zaman Y'nin molü azalacak. Z'nin molü ne olacak? Z vardı ve bu tarafa doğru gittiği için Z artacak. T'nin molü ne olmuş olacak? T de vardı ama bu tarafa hızlandığı için ekstra T üretmiş olacağım. T'nin molü artacak. Peki X için ne söylemem lazım? X eklediğim yüzünden öncelikle artar. Sonra harcamaya çalıştığı için sonra azalacaktır bir müddet. Ancak denge tepkimelerinde %100 verim olmadığı için Tamamını harcamayacak. Mesela 5 mol mü koydunuz? 4 molünü harcayacak mesela. Tamamını harcayamıyor. Bu yüzden başlangıca göre bir miktar artmış olur. Peki derişimlere bir bakalım. Derişimdeki tuzağı fark ettiğinizi umuyorum. Burası katı çünkü. Aynı şekilde Y'nin derişimi azalacak. Z'nin derişimi artacak. Doğru mu? Kesinlikle değil. Z'nin derişimi sabit kalacak. Çünkü kendisi bir katı. Katıların derişimi olmaz. X için T için artar diyorum. X için de yine aynı şekilde yine önce artar sonra azalır ama dengede %100 verim olmadığı için başlangıca göre yine artmış olacak. Peki bütün bunlar olurken bizim için en önemli kısım nedir? Neden bütün bunları arttırıp azaltıp her şeyi sabit tutmaya çalışıyor? Bütün bunları KC'yi sabit tutabilmek için yapıyor. Bütün bu olanlar sonucunda KC sabit kalacak. Peki derişimlere baktık, hepsine baktık. Bir grafik çizelim şu şekilde. Mesela öncelikle bir mol için çizelim. Mol için çizdiğimde X'in derişimi sabitti. Biraz daha büyüteyim, daha iyi görebilmeniz için. X'in derişimi sabitti. Y'ninki, Z'ninki, T'ninki hepsi sabitti. Molü. Ama ben fazladan X ekleyince ani bir artış, sonra ürünler yönüne kaymasıyla azalış ama bakın başlangıca göre bir miktar artmış oldu. Y'nin molü azaldı, Z'nin molü arttı, T'nin molü arttı. Ama bakın yapmış olduğum etki sonucunda evet burada birinci denge vardı. Burada ben bir etkide bulundum ve burada ikinci dengeyi yine de kurmuş oluyor. Ve ikisinde de en önemli olan şey KC1'in KC2'ye eşit olmuş olması. Peki derişim için nasıl bir grafik çizeceğim? Derişimde lütfen katıya dikkat ediyorum. Hepsi başlangıçta dengedeydi. X'in, Y'nin, Z'nin ve T için söylüyorum. Aniden arttı, azalacak çünkü ürünler yönüne kaydığı için harcamaya çalışıyor fazlasını. Y'ninki azalacak ama bakın Z'ninki sabit. Buradan ben ne anlıyorum? Bu katı olabilir ya da sıvı olabilir ama katı olduğunu bize vermiş. T'ninkinin de zamanla arttığını görüyorum ve bütün bunlar oluyor. Artış azalışlar sayesinde yine ikinci dengeyi kurmayı başarıyor. Peki şimdi aynı tepkimeyi devam ettireceğim. Bu tepkimeyi tekrar yazayım. 2x artı y, Z katısı artı T gazı. Bu sefer kabımıza B ihtimali diyelim. Kaptan Y çekelim.
Bir miktar Y'yi kaptan çekmeye çalışacağım. O zaman Y ne olacak? Azalacak. Y'nin azalması ne demek? Terazinin kefelerini denkleştirmem lazım. Y azalırsa Y'yi arttırmam lazım. Terazinin burasında bir azalma oldu. O zaman ne yapıyorum? Dengeyi girenler yönüne kaydırarak ne yapacağım? Eksik olan Y'yi yerine koymaya çalışacağım. Denge girenler yönüne kayar. Peki. O zaman bir mollere bakalım. Neler değişiyor? X'inki artacak. Neden? Bu tarafa gitti. Terazide artık bu taraf ağır basmaya başlayacak. Z'ye bakıyorum. Mol dedim, bakın dikkat edin katı oluşuna. Z'yi ekstra harcadığım için azalacak. T de aynı mantıkla azalacak. Ama Y için ne diyeceğim? Öncelikle ben kaptan çektiğim için önce bir miktar molü azalır. Çünkü ben müdahalede bulundum. Sonra eksiği yerine koymak için denge girenlere kaydı. Bu yüzden artacak. Ama yine hatırlatıyorum. Dengede bu tür durumlarda %100 verim olmadığı için eksik parçayı tamamen yerine koyamayacağım. O yüzden başlangıca göre bir miktar azalmış olacak. Diyelim ki ben 5 mol çekmiştim. 4 mol yerine koyabiliyorum. Çünkü denge %100 verimle çalışmayı bilmiyor. O yüzden 1 mollük bir eksiğim kalmış oluyor. Derişime bakalım. Derişim için söylersem de yine X'inki artacak çünkü girenler yönüne kaydı. Z'nin derişimi sabit, katının derişimi olmaz. T'nin derişimi azaldı. Y için yine aynı mantıkla yine başlangıca göre bir miktar azalmış olacak. Çünkü ben eskisini yerine koyamadım. Yine bütün bunları neden yapıyor? KC'yi sabit tutabilmek için. Peki mol grafiğimize bir tekrar bakalım. X, Y, Z, T. Hepsi ilk başta gayet dengedeydi. Ben müdahalede bulunana kadar. Kaptan Y çektiğim için Y'de ani bir azalma. Sonra dengeyi eski yerine getirme çabası ama bakın tamamıyla getiremedim. X için ne oldu? Girenler yönüne kaydığı için bir miktar artacak. Z'nin molü bir miktar azalacak. T'nin molü bir miktar azalacak. Bakın birinci denge zaten vardı. Ben bir etkide bulundum ve bu etki sonrasında yine de sağa sola kendini denge kaydırarak eski haline gelmeye çabalıyor ve ikinci dengeyi kurmuş oluyor. Derişim grafiğini çizelim. Derişimde katılara, sıvılara dikkat edeceğiz. X, Y, Z, T bunların hepsi gayet güzel dengedeydi ama Y'de ani bir azalış, eski haline getirme çabası ama %100 verimle çalışamadı. X'in derişimi bir miktar arttı. Z'nin derişimi sabit çünkü o bir katı. T'nin derişimi de bir miktar azaldı ve ne yaptı yine? İkinci dengeyi kurmuş oldu. Burada da aynı mantıkla KC1 KC2'ye eşittir.
Bunlar da ne yapacak? Hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Eski haline getirmeye çalışsa da tam anlamıyla eski haline getirmeyi başaramıyor. Peki kaba, yukarıda tepkime nasıl olsa duruyor. C diyelim. Kaba bir miktar Z ekleyelim. Z'nin katı olduğunun farkındayız. Kaba ben bir miktar Z eklediğim zaman ne olacak? Doğru, Z'nin molü artacak. Kabul. Ama denge ifadesinde yer almadığı için, dengeyi değiştirmeyecek. Bu şekilde dışarıdan müdahale etmiş olduğum katı için bir şey ifade etmiyor. Peki bir alıştırma yapalım kendimizce. Yukarıdaki tepkimeye döndüm. Diyelim ki kaptan T çektim. Kaptan bir miktar T çekersem ne olacak? T'yi yerine getirmek için denge, teraziyi dengelemek için ne yapacak? Ürünler yönüne kaymış olacak. Diyelim ki ben kaba bir miktar T ekledim. T eklersem ne yapacak? Teraziyi yine dengelemek için fazla T'yi harcamak için ne yapacak yine? Girenler yönüne kayacak. Bu şekilde denge fazla olanı eksiltmeye, teraziyi dengelemeye, eksik olanı da kendince yerine koymaya çalışıyor. Peki benim burada söylemek istediğim bir ayrıntı var. Bu ayrıntı oldukça önemli. Şuraya o yüzden kocaman bir yıldız çiziyorum. Diyelim ki benim elimde böyle bir tepkime var. Tuzaklı sorulardan biridir. Ben burada KC yazmaya kalkarsam farkındaysanız karbondioksit derişimine bağlı sadece, öyle mi? Ama az önceki tepkimede X'e bağlıydı, Y vardı, T vardı. Denge ifadesinde pay payda bir şekilde birbirini dengeliyordu ve KC'yi sabit tutmaya çalışıyordu. Burada benim dengeleyeceğim ne var ki? Katıları yazamıyorum. Şimdi bakalım, denge tek bir maddeye bağlı. O aklımızda kalsın. Diyorum ki ben kaba karbondioksit eklenirse, kaba karbondioksit eklenirse ne olacak? Tamam, karbondioksitin derişimi artacak. Derişimi arttığı için onu azaltmak amacıyla denge girenler yönüne kayacak. Buraya kadar tamam. Ama şöyle bir sıkıntım var benim. Ben KC'de payı paydayı dengeleyeceğim ve KC'yi sabit tutmaya çalışacağım çok bir öğe yok. O zaman şöyle bir mantık yürütüyorum. Diyorum ki, daha doğrusu denge bunu kendi kendine yapıyor. Denge diyor ki ben dengeleyecek başka hiçbir şeyim yok. Karbondioksiti fazlasını koydun ama ben onu başka bir şeyle dengeleyip KC'yi sabit tutamıyorum. O zaman şöyle bir şey oluyor. KC'yi sabit tutabilmek için eklenen karbondioksitin tamamını harcıyor. Bakın bu dengede istisnai durumlardan biridir. Denge sabiti tek bir değişkene bağlıysa eğer denge %100 verimle çalışmak zorunda kalıyor.
Moller açısından bir bakalım. Denge girenlere kaydığı için doğru. Kalsiyum karbonatın molü katı olduğu için evet artacak. Kalsiyum oksitin molü evet azalacak. Karbondioksit için ama ne diyorum? Evet kabul, önce artacak sonra azalacak ve %100 verimle çalışması sebebiyle eski haline gelecek. Derişim için ne söyleyeceğim? Asıl derişim bizi ilgilendiriyor. Çünkü KC derişim cinsinden yazılıyor. Kalsiyum karbonatın derişimi sabit, katı çünkü. Kalsiyum oksitinki sabit. Karbondioksit mecbur kalıyordu KC'yi sabit tutabilmek için. Yine aynı şekilde eski haline gelir. Çünkü amaç burada KC'yi sabit tutabilmek. Grafiklerini de çizelim. Mol için çizersem kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit için. Kalsiyum karbonatınki bir miktar arttı. Kalsiyum oksitinki bir miktar azaldı. Karbondioksiti aniden ekledim. Denge girenlere kaydı, azaldı ama bakın diğerlerinde eski haline geri dönemiyordu. Ama bakın buradaki seviyeyi eşitlemiş oldum ve eski haline geldi. Daha doğrusu gelmek zorunda kaldı. Derişim için bakıyorum. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve karbondioksit için. Derişim katı, hiçbir şey değişmedi. Bunda da değişmedi. Karbondioksit kendini %100 verimle çalıştırıp eski haline gelmeye çalıştı. Neden? Çünkü KC tek bir değişkene bağlı. Bu yüzden denge sorularında benim size tavsiyem ilk başta kimin sağa kimin sola kaydığına karar vermeden önce mutlaka kenara bir KC'yi yazın. KC'yi yazarsanız o zaman nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar verirsiniz. KC tek bir değişkene bağlı değilse daha önceki örneklerimizdeki gibi hiç problem değil. O zaman ne yaparsınız? Otomatikman sağa sola kaydırırsınız. Bu artar bu azalır şeklinde yorum yaparsınız. Ama tek bir değişkene bağlıysa istisnai olarak dengenin %100 verimle çalışmak zorunda kaldığını lütfen unutmayın. Bununla ilgili bir takım sorularımız var. Şuna da bir bakalım. Mesela bununla ilgili sayısal sorular gelebiliyor karşımıza. 1 litrelik bir kapta 2 mol X, 4 mol Y, 8 mol Z ve 8 mol T gazları tepkimesine göre dengededir. Tamam, gayet güzel dengedelermiş. Hepsinin gaz olduğundan emin olmaya çalışıyorum. Birinci dengede 2 mol, bundan 4 mol, bunlardan da 8 mol gayet dengede duruyorlarmış. Ama diyor ki kaba bir miktar X ekliyorum. Ben birinci dengeyi bozuyorum. Ne yapacağım? Bir etki yapıyorum. Bir eklenen var. Kimden ekleyeceğim? X'ten. A kadar X'ten eklemeye kalkışsam denge ne tarafa kayacak? X'ten eklediğim için denge girenler değil ürünler yönüne kaymış olacak. O zaman bir etki meydana geliyor.
A'nın tamamını da harcayamıyor ya malum. Ne yapacak? Katsayılarla doğru orantılı olarak eksi x kadar harcarsa bu da eksi x kadar harcayacak. Bakın katsayıları eşit. Bu artı x kadar oluşacak, bu da artı x kadar oluşacak. Ve bir şekilde ikinci dengeyi kurmaya çabalayacak. İkinci dengede 2 artı a eksi x, 4 eksi x, 8 artı x ve 8 artı x var. Diyor ki sabit sıcaklıkta yeni kurulan dengede 9 mol Z var. O zaman ben buradan x'in 1 olduğunu öğreniyorum. Burası 9 ise x benim için 1 demektir. Burası da 9. O zaman burası 3. Burası da ne geldi? 1 artı a gelmiş oldu. Kabım 1 litre. Güzel. İyi de ben A'yı hala nasıl bulacağımı bilmiyorum. Anahtar şu. Derişim değiştiğinde KC kesinlikle değişmiyordu. O yüzden birinci tepkimedeki KC'niz 8 çarpı 8 bölü 2 çarpı 4. Kabım 1 litre. Karesini kübünü alacağım hiçbir şey yok. Buradaki 9 çarpı 9 bölü 3 çarpı 1 artı A'ya eşitmiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak A'yı bulabilirsiniz. Önemli olan bu tabloyu doğru düzgün oluşturmanız ve dengenin ne tarafa kaydığına karar vermeniz. Ve en önemli kısım ise KC'nin değişmemesi. Aşağıdaki tepkimeye bakıyorum. SO3, NO, SO2, NO2 tepkimesine göre 1 litrelik kapta denge anında 8'er mol bundan varmış. Tepkimeyi indirdim aşağı. Gaz olanlara dikkat ediyorum. Bir taraftan katsayılara bakıyorum. Birinci denge varmış. 8'er mol bunlardan var. 4'er mol de bunlardan varmış. Diyor ki buna göre kaptan kaç mol NO çekilirse, ben demek ki bir etkide bulunuyorum. Çekilen bir madde var. NO'dan eksi A kadar çekmiş olsam, eksik olan NO'yu tamamlamak için denge ne tarafa kayacak? Girenler yönüne. O zaman bir etki oluşmuş oldu. Ne olacak şimdi? Bir değişim meydana geldi. Katsayıları birbirine eşit bakın. Eğer 2 olmuş olsaydı dikkat edecektim buna. Denge girenler yönüne kayınca bundan artı x kadar oluşturuyorsam bundan da artı x kadar oluşturacağım. Bu tarafa kaydığı için bakın denge. Bundan eksi x kadar, bundan da eksi x kadar azalacak. İkinci denge kurulduğunda 8 artı x, 8 eksi a artı x, 4 eksi x ve 4 eksi x var. Diyor ki yeni dengede 3 mol SO2 var. O zaman x'in ben buradan yine 1 olduğunu görüyorum. Buraya yerine koyarsam 9 eksi a, buraya yerine koyarsam 9 olacak. Peki kabım yine 1 litre. Bakın karesinin kübünü alacağım bir şey yok. Neyi biliyorum ben yine? Aynen yukarıdaki gibi. KC1'in KC2'ye eşit olduğunu biliyorum. O zaman ürünler bölü girenler diyeceğim. 4 çarpı 4 bölü 8 çarpı 8.
3 çarpı 3 bölü 9 çarpı 9 eksi A. Buradan A'yı bulursanız ne elde edeceğinize karar verebilirsiniz. Ama buradan tekrar söylüyorum. En önemli olan kısım gerçekten bu. Dengenin nereye kaydığına bakmanız lazım. Dengenin tek bir değişkene bağlı olup olmaması çok önemli. Derişimle KC'nin değişmediğini biliyor olmanız gerekiyor. Ve tablo yapmadan sakın soruları yapmaya çalışmayın. Mesela NO burada çekildiği için dengenin gidenler yönüne kaydığına ben karar verdim. Ne yapıyorum o zaman? Bu tarafı arttırıp bu tarafı azaltıyorum. Diyelim ki katsayısı 2 olmuş olsaydı bunu ne diyecektim? Katsayılarıyla doğru orantılı 2x diyecektim. Yani burada dengedeki birinci kısımda daha önce anlattığım kısımdaki bilgilerinizi de kullanıyorsunuz. Ama buradaki işte KC'nin değişmemesi, tekrar hatırlatıyorum. Dengenin nereye kaydığı ve tablo kullanmayı da ihmal etmiyorsunuz.